Nihayet amacınıza ulaştınız Afet Hanım.
Ne amacı?
Beni evimden, mutlu yuvamdan ayırdınız, kutlarım.
Sizin ailevi sorunlarınız beni hiç ilgilendirmiyor Peri Hanım.
Biz artık bir aile değiliz Afet Hanım. Ben Bodrum'a ailemin yanına dönüyorum. Sizin ve sizin oğlunuz yüzünden oldu bütün bunlar. Şimdi mutlu musunuz?
Bakın, bir kere söyledim, son bir defa daha söylüyorum. Ailemle ilgili densiz konuşmalara hayatta tahammül edemem. Eğer sizin yuvanız dağıldıysa yaptığınız dedikodular yüzünden dağıldı. Suçu kendinizde arayın. Ve bir daha bundan sonra hiçbir aile hakkında yorumda bulunmayın. İyi yolculuklar.
İnanamıyorum ya, kadın hem suçlu hem güçlü ya. Ya namus yok mu, insanlık yok mu? Ya yok mu beni bir kollayacak? Yok.
Hayrola? Ruhi belasının izin günü mü yoksa bizim izin günümüz mü? Kafamızı dinliyoruz da.
Gitti o Kerem.
Gitti mi? Nereye gitti? Medrano sirkine mi?
Bodrum'a gitti.
Bodrum'a mı? Oo, millet sezonu açtı. Biz hala burada güneşin altında okul belası çekiyoruz.
Temelli gitti Kerem.
Temelli mi? Niye?
Çünkü bizimkiler boşanıyorlar.
Ne? Ne diyorsun sen Rüya?
Kurcalama Keramettin, bin arabaya. Başkalarının özel hayatlarına saygı göster.
Ürperi ile Metin amca boşanıyorlarmış.
Bin arabaya dedim. Özel hayata karışılmaz.
Seni de kutlayıp bu güzel haberin tadını çıkartamadık be Ortega.
Boş ver be Pikaçu. Zaten canım iyice sıkıldı.
Zil çaldı, zil çaldı. Herkes sınıfa, herkes sınıfa.
Arızalı.
Kerem, sence ne olacak yani bebeğe?
Hayatım lütfen bu konuyu konuşmayalım. Zaten sabaha kadar uyuyamadım. Şu bebek bir iyileşsin. Bir daha bir şaka organizasyonuna katılırsam bana da Pikaçu demesinler. Rüya.
Efendim Kerem.
Sizinkiler niye boşanıyor?
Kerem, Afet Hoca sana ne dedi? Karışma demedi mi?
Ama nedenini bilmek istiyorum.
Neyi bilmek istiyorsun?
Aklıma kötü kötü şeyler geliyor. Ruhi'nin apar topar evden gitmesi. Sizinkilerin boşanma kararı ve senin bu kararın nedenini bana bir türlü açıklamaman.
Ne geliyor aklına kötü kötü?
Rüya, Ruhi sana kötü bir şey yapmadı değil mi?
Ne diyorsun Kerem? Ne biçim sözler böyle?
O zaman niye bu sır perdesi? Eğer kötü bir şey yaptıysa söyle, gidip geberteyim o Ruhi'yi.
Kerem, bak hala saçmalamaya devam ediyorsun. İyi, madem merak ediyorsun söyleyeyim. Ürperi abla ve Ruhi senin Afet Hoca'nın oğlu olduğunu zannediyor.
Ne?
Evet ve bunu ona söylemişler.
<laughs> Ablam da buna güldü tabii.
Hayır Kerem, maalesef gülmedi. Hatta çok kızdı. Babama gidip bağırıp çağırmaya başladı. Ve senin yanında bu konuyu konuşmamızı yasakladı.
Konuşmanızı mı yasakladı?
Evet, çünkü sinirden köpürmüştü. Babama bir daha bu konuda konuşursanız sizin için kötü olur falan gibi tehditler savurdu.
Ablam böyle bir şeyi niye örtbas etmeye çalışsın ki?
Aklıma gelen nedeni söylemek istemiyorum Kerem. Hadi yürü sınıfa.
Afet Güçverir'in yıllardır sakladığı kutu nerede acaba? Salak gibi bin kere tembih etti, ben de açmadım. Neredesin kutu? Bunun anahtarı nerede acaba? Özür dilerim kutu, sana kibar davranamayacağım.
Kerem, gel meyveni al. Kerem kime diyorum, gel meyveni al. Gelmişken
Evet.
bu karne nasıl gelecek?
Bilmiyorum.
Ne demek bilmiyorum.
Öğretmen sen değil misin? Her şeyi bilirsin. Benim bilmediklerimi bile.
Ne demek şimdi bu?
Yorgunum. Uyumak istiyorum. İyi geceler. Abla.
Ne demeye çalıştı şimdi bu? Öyle afralı tafralı abla.
Neden bana yalan söyledin abla? Neden?